Bugün Küçük Takımyıldızlar serimizde sadece en sönük değil, aynı zamanda en özgün isme sahip takım yıldızlardan birini inceliyoruz. Mensa, yani Masa Dağı Takımyıldızı. Mensa 18. yüzyılda Fransız astronom Nicolas Louis de Lacaille tarafından oluşturulmuştur. Bu takım yıldızın adı mitolojiye değil, Güney Afrika'da Lacaille'in tüm Güney Göğü haritalama çalışmalarını yaptığı Cape Town'daki ünlü Masa Dağı'na bir saygı duruşu olarak verilmiştir. Bu, Lacaille'in bilimsel mirasındaki en kişisel dokunuşlardan biridir. Mensa gökyüzünde yaklaşık 153 derece karelik bir alanı kaplar ve 88 modern takım yıldız arasında 75. sıradadır. Ancak asıl rekoru içinde çıplak gözle 5. kadirden daha parlak hiçbir yıldız barındırmamasıyla, yani en sönük takım yıldız olmasıyla kırar. Mensa Güney Gök Kutbu'na çok yakın bir konumdadır. Bu konumu nedeniyle neredeyse ekvatorun kuzeyinden, yani yaklaşık artı 5 derece itibaren kuzey yarımkürede tamamen görünmezdir. Yalnızca güney yarımküreden, özellikle de güney enlemlerinden yıl boyunca görülebilir. En iyi gözlem zamanı kış aylarıdır. Bu sönük takım yıldız, bilimsel önemini iki büyük gerçeğe borçludur. Birincisi, içerdiği derin uzay nesneleridir. Mensa, Samanyolu galaksisinin en yakın ve en büyük uydu galaksisi olan Büyük Macellan Bulutu'nun oldukça büyük bir bölümünü sınırları içinde barındırır. Takım yıldızın soluk arka planı bu komşu galaksinin yıldızlarını ve kümelerini gözlemlemek için mükemmel bir zemin oluşturur. Mensa'nın bu kısmında NGC 1987 gibi Büyük Macellan Bulutu'na ait pek çok yıldız kümesi ve bulutu yer alır. İkincisi ise bu yıldız grubunun Lacaille'in enlem ve boylam ölçümlerini yaptığı bilimsel haritalama tarihinin en kritik coğrafi konumlarından birine ithafen verilmiş olmasıdır. Mensa, bilime adanmışlığın gökyüzündeki sessiz bir sembolüdür. Mensa en sönük yıldızlarla dolu, zor gözlemlenen bir takım yıldız olsa da, Büyük Macellan Bulutu'nun büyük bir parçasını taşıması ve bilimsel keşif ruhunu temsil etmesi sayesinde modern astronomi için sessiz ama paha biçilmez bir öneme sahiptir.